Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizler de soracak olursanız değerli takipçilerim, biz bir ara hastalığına yakalandık. Bir türlü atlatamadık. Şu an hala devam ediyor. Şahin'deydi, bana geçti. Benden Ramazan'a geçti. Ben atlatır gibi oldum ki benden Ramazan'a geçti arkadaşlar. Dirkene evimizin içi gerçekten hastalığına kırılıyor. Ben biraz da kendi kendime yaptım. Şahingil'le şey oynayayım dedim arkadaşlar, kar topu. Ondan sonra duştan çıktık. Olduğu gibi kendim kendimize yaktık. Bayağı iki üç gündür yatıyor. İki gündür de video atamıyorum zaten biliyorsunuz. <clears throat> Onda akşam biraz kendimi iyi hissettim arkadaşlar. Kalkayım dedim, bir nohut ıslatayım. Akşama bir yemek koyayım. Öyleliğine bu yemek programıyla açayım dedim arkadaşlar. Nohut ıslattım. İçine üç dört tane patates doğradım arkadaşlar. Biz patatesi seviyor. Onu yıkadıydım da şey demedim, tam yıkayamadım. Şöyle bir suyunu sızdırayım, bir diğer yıkayayım, tamam. Bir de ben böyle çok sık hastalanan birisi değildim arkadaşlar. Hani öksürek vardı da sürekli öksürüyordum da şimdi de iyice bir abeş oldu. Saatte daha iki buçuk da yemeğe koyayım, akşama hazır olsun dedim arkadaşlar. Anca yemek piştim şu bu diye nadir. Saat geliyor geçiyor. Bir tam çamaşıra tili ser, çamaşırları tile serdim arkadaşlar. Til koptu. Nasıl sinirlendim, nasıl sinirlendim. Hemen akşam gittim arkadaşlar, iki tane aldım geldim şöyle ip. Bunu biraz sonra Şahin'e ya da Ramazan'a bağlattım. Yine de dışarıda güneş oldu mu arkadaşlar? Dışarıya seri yok. İyi oluyordu. Bayağıdır da sermiyordum. Onda dedim ki dur dedim, tile dedim sereyim de dedim, havalansın kurusun dedim. Şans ya, til koptu.
Görüşmeyeli sizler ne yaptınız? Nasılsınız değerli takipçilerim? Vallahi bizleri soracak olursanız bizler hastalığına uğraşıp geçip gidiyor. Ayın yirmisinde de Şahin'in randevumuz var hastanede. Şahin'in goysa var. Benim de bildiğiniz gibi normal kontrolüm var arkadaşlar. Bakalım ne, ne diyecekler, ne olacak. üç hafta sonra gel dediler. üç hafta sonra da gidemedim. Bir randevu aldım arkadaşlar. Randevum iptal oldu kendiliğinden. Çalışma nedeni varmış. Ondan sonra da tekrar aldım. Onu da on beş güne verdiler. Yani Perşembe gününe denk geliyor yani. Benimki ikiyi kırk geçe. Şahin'inki de biri kırk geçe. Saatlerimizde biraz uyumsuzluk var ama birbirimizi bekleyeceğiz. Buradan bir gibi neyim çıkarız arkadaşlar. Ondan sonra Şahin muayene olur. Şahin muayene olduktan sonra da ben muayene olurum. Gelirik. Vallahi sizleri de özledim arkadaşlar. İki gündür videoda çekemiyorum. Yorumlara zaten hiç katılamıyorum. Hastayık. Ha, videoyu atıyor, videoya ilgilenmiyor demeyin arkadaşlar. Okuyorum ama beğeni yapıyorum. Bazen yapıyorum, bazen yapamıyorum. İşte biliyorsunuz her zaman müsait olamıyorum. Yemekti, açtı, evdi, zobaydı. Yani hepsine ben ilgilenmiyorum tabii ki ama yine de elimden geldiği kadarıyla bir şeyler yapıyor. Kış. Şöyle biberimizi, salçamızı, ondan sonra tuzumuzu ilave edelim değerli takipçilerim. Tuzumuz da bitmiş. İçindeki olanını sıkayım. Dökeyim daha doğrusu. Bayağıdır pişirmiyordum. Yine diyecekler. Geçen pişirdim pakla nohut yiye yiye bir şekil oldunuz diye. Biz seviyor arkadaşlar. Nohut olsun, pakla fasulye, ak fasulye olsun. Evet, yeşillikli türlerden pişirmek isterim yesinler diye ama yemiyorlar. Yemedikleri bir şey de pişirip de niye telef edeyim? Canları ne istiyorsa, ne yapmam gerekiyorsa onu yapıyorum, onu yiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi bol patatesli nohut yemeği. Ben sadece nohut yemeğini sevmiyorum arkadaşlar. O öyle tuhafıma geliyor. Ben annemin orada böyle gördüğüm için annemin orada ne gördüysem onu yürütmeye devam ediyorum. Ben bir su getireyim değerli takipçilerim, sıcak su. Sobamızın üstünde kaynar su var arada.
Oh. Su var ya kaynamış sobanın üstünde. Sabahın sobağı yaktıydık arkadaşlar. Ramazan hasta, acayip hasta. Şimdi de yine doktora gitti. Sağlık ocağına. Evvel gün kulağa götürdük gittik arkadaşlar. Kulağa da ilaç yazdı. İlaçlar gelmedi diyor. Midemi bulandırıyor diyor. Yuttum mu, kullandım mı diyor. Şimdi de bizim burada aile hekimimiz var. Sağlık ocağında ona gitti. Bir de ona görünsün arkadaşlar. Buna dikkat etmezsek arkadaşlar atıyor. Burada bir üstte yazısı var. O üst yazı alta geldi mi hava kaçırıyor. Patlamaya kadar yol açıyor. Bunun yanına bir de pilav yaparım arkadaşlar. Bir de yeşilliğimizden salata yaparım. Yerik. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kapatayım değerli takipçilerim. Kendi halince size göstermedim değil mi? Göstermedim. Şöyle nohutumuzu kapattık arkadaşlar. Vallahi be düdüklü nohut demeyi anan da yesin baban da yesin diyen hesabı. Heh. Elim aza var mı işte arkadaşlar, ne yapayım, ben de böyleyim. Elim aza varsa bir kase iki kase pişiririm. O da yetmez. Yetmeyecek zannediyorum arkadaşlar. Gerçekten az pişirdim mi yetmeyecek zannediyorum. Gözüm açlığından değil. Annemgilin evinde kalabalığıydık arkadaşlar. Kalabalık olunca çok pişirmek zorunda kalıyorduk. Ondan sonra evlendik. Ramazangilin evi kalabalığıydı. Yani çoluk, çocuk, büyük, küçük derken burada da çok pişiriyorduk, orada da çok pişiriyorduk. O sorun hala devam ediyor. Hala çok pişiriyorum. Hani ya var ya evimizde sanki zanneden ki bir milyon adam var. Telefonu bir türlü ayarlayamadım. Nereye koysam ya benim gözüm güneş alıyor. Ondan sonra ya da size öyle karanlık çıkıyorum gibi geliyor. Yani evvelden beri alış, alışmış olduğum elim bir türlü aza varmıyor. Elimin aza varmaması da iyi arkadaşlar. Şimdi mesela kendimize göre pişiriyor. Şuradan biri geliyor, biri gidiyor. Ortada yemek olduğuna dek geliyor. Hep beraber yiyor, iyi oluyor. Birbirimizin gözüne bakaraktan yiyeceğimize.
Yemek kalmayacak diye birbirimizin gözüne bakaraktan yiyeceğimize bol bol yedik. Bunları da yıkamayacağım arkadaşlar. Ben bir tellik aldıydım amcadan. Onun ödemesini yapıp geleceğim. Bir de BİM'e geçeyim. BİM'de neler var neler yok. Bayağıdır dışarıya çıkma yok. Bakalım bir şöyle bir gezeyim, dolaşayım, geleyim, bir hava alayım. Vallahi gerçekten iyice bunaldım evin içinde otur otur. Hiçbir şey yok. <clears throat> Evimizde şöyle görmüş olduğunuz gibi derli toplu, düzenli bir şekilde hiçbir şey yok. Aynen bak telefonda değil. Telefonda oluyor herhalde. Hı. Aynen telefonu ayarlamamışsın arkadaşlar, ondan olmuş. Yemek dağılmış diyemiş ki sandıydım ben de. Neyse değerli takipçilerim, ilerleyen saatlerde görüşürüz. Yemeğimiz, yemeğimiz bitsin. Pilavı pişirirken görüşürüz. Değerli takipçilerim, görüşmek üzere. Evet değerli takipçilerim. Borcumu ödedim. Ondan sonra kendime bir üçlü çorap, iki tane çikolata, bir tane de küçük mini çöp poşeti aldım arkadaşlar. Ortamı da görüyorsunuz. Yollar çamur, çaylak. Nereden gideceğini şaşırın. Kendime bir bot alayım dedim arkadaşlar. <clears throat> O da ayağıma göre yokmuş. Spor ayakkabısı alacaktım. Onun da numarası yokmuş. Pazara da çıkmadım bugün. Gulaş'tan aldıydık bir tane arkadaşlar kendime spor ayakkabısı. iki yüz T L'ye. iki yüz mü üç yüz mü yalan olmasın. Onda daha hiç giymeden öndeki şey koptu. Onda Ramazan dikerim dikerim diyor. Dikmedi. Bekliyor bakalım. İnşallah diker. Uy. Kar küçüldü. Şöyle yollar berbat bir şekilde. Buraya hiçbir taş döşemesi olmadığı için yürümesinde zorluk bile çekebiliyorsun. Yoruldum vallahi. Neye elini alsan dünya ateş pahası. Ramazan geldi herhalde gelmiş, hastaneden gelmiştir. Evdeler. Bir dirileydik kazasız belasız. Hayırlısıyla.
Oh! Yorulmuşam. Yorulmuşam, yorulmuşam, yol üstüne oturmuşam. Öyle bir şey vardı. Derdimi kırk yerde anlatmışsın diyor ya. Anam ay. Neyse arkadaşlar, pilav pişirirken görüşürüz. Merhaba değerli takipçilerim. Nohut kimyamız pişmiş. İndirdim. Şimdi pilav kavuruyorum arkadaşlar. Pilavı da kavurayım. Pişsin, kimyamızı yiyelim. Şuraya masanın üstüne koyuyorum.
Doldurdum.
Doldur. Pirinçimizi de yıkadım şöyle arkadaşlar. Şehriyemiz de kavrulsun. Allah, hastalık var ya, bu hastalık. Çok değişik bir şey arkadaşlar. Hepimizi mahvetti. Bir girdi mi kolay kolay çıkmıyor bir evden. Şöyle şehriyemiz de kavrulsun değerli takipçilerim. Ondan sonra pirinçimizi de dökelim. Nohut yemeğimiz de pişmiş. Pilavımız da pişerken bir güzel salata yapayım. Ondan sonra yiyelim.
Bunda pilav güzel oluyor arkadaşlar. Başka tencerede pişirdiğimi sevmiyorum pilavı. Şöyle tane tane değil gibi duruyor. Biraz daha su ilave edelim. Kaynasın. Altını kısalım arkadaşlar. Ha, tuzunu atmadık bak, gördün mü?
Nasılsın İbibik?
Tamam, ağzını kapatalım. Kendi halince pişsin bu canlar. Salata yapılacak mı?
Yapalım bir cumartesi.
Tamam. Ağzını kapatayım arkadaşlar. Bu kendi halince pişsin.
Annem nerede gitti yine kız?
Kim?
Annem.
Vallahi bilmiyorum ki annen nerede. Evet arkadaşlar, pilavımız pişerken salatamızı da yapayım. Marullarımı yıkadım. Hazır olsun. Yemeğimizi hazırlayalım.
Yani havuç neyim doğramam arkadaşlar salatanın içine.
Evet arkadaşlar, salatamızı da yaptık. Pilavımız da pişsin. Sinimizi kurarken videomuzu sonlandırırız. Hı. Tamamdır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi canlar. Pilavımız pişsin. Salatamız oldu. Nohut yemeğimiz de pişti. Pilavımızın da pişmesine az kaldı. Biraz sonra görüşürüz değerli takipçilerim. Evet canlar. Şunu onlara götür git oğlum haydi.
Turşu.
Turşuyu götür git turşuyu. Niye gülüyorsun?
Ha?
Niye güldün?
Anlamadım ki.
Niye güldün dedi diyor.
Hiç.
Bir de şu pilavlarımızı da
Turşu diyorum ya. R'yi uzatarak. R.
ah, birer birer götürme, ikişer ikişer götür. Pilavımız da tane tane olmuş arkadaşlar. Dur şunu da koyayım da şunu da götür, şunu da ben yiyeceğim.
Aşağı gidecek mi bir şey?
E ben yok ki herhalde evde, bilmiyorum ki. Gelsem bağlım da.
E ben evdeyse çağır da burada yesin aşağı götürmeden.
Al.
Şuradan Şahin'e bağır da Şahin çağırırsın gelirken ya.
Sen götür git onu yere.
<clears throat> Demeyin de o aşağıda da.
Hayır. Hayır. Dedene bir seslen bakayım evde mi? Evdeyse ekmek yesin gelsin. Hadi. Ya.
Yok mu? Bıçağım düştü.
Bu hastalıktan kötü bir şey yok ya.
Şöyle bir tane Duran. İki eliyle tut da koyma oğlum. Elini yakan öyle. Suyu da az olmuş. Evde değilmiş. Hani elini yakanla.
Ne oldu? Sıcak değil ki.
Hı.
Vallahi.
Demek ki senin kemiklerin üşümüş.
Bir tane kadar su koydum.
Suyu çok değil.
Dokulursa
Şuradan bir tabakta yoğurt koyalım arkadaşlar.
suyu çok koydu ki.
Çok değil lan suyu. Suyuyla yemeği aynı.
Abi tabağı şuralarda senin dokuluyor.
Doktun mu?
Az bir şey dokuldu.
Şuraya silin ha.
Nereye doktu?
Çiğne yapayım mı? Gel şuraya.
Getir şu kaşığı.
Şundan ayarlayayım mı?
He.
Kaşık orada var ya.
Aslında yok. Onu ben getireyim sana kaysın da.
Şu attın mı salataya?
Tuzunu attım, limonunu sıktım, karışacak. Televizyonun sesini kapatırım iki dakika. Çok mu doktun? Orayı iyi sil. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün de şöyle hazırladım. Nohut yemeği pişirdim, pilav pişirdim. Salata yaptım, turşu koydum, pekmez koydum. Onlarla beraber yiyelim. Duran sen oraya sil de ben bir videomu sonlandırayım. Sık da sil, sık. Oh, yemek soğuya dursun hem bir de. Ay ödümü sıdırdın.
Ödümü ısıtırdım. Ne oluyor mu?
<laughs> Yusuf geç de yemek ye.
Yok, ben öleceğim uyumam.
Geç lan. Ne aldın, kuş mu aldın?
Hmm.
Sattın mı?
Yok.
Öylesine. İyi lan vallahi Şahin'den pek öyle bir performans beklemiyor ama. Neyse. Gidiyor mu?
Yok kız. İstanbul'a gideceğim.
Neyse değerli takipçilerim. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun.
Alo?
Hoşça kalın, dostça kalın.
Tam evim yok ki evde.
Allah'a emanet olun.
Ne?
Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak dileğiyle.
Ben kendim bilmiyorum galiba.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz.
Tamam hadi.
Herkeslere hayırlı akşamlar.
Tamam hadi.
Kendinize, sağlığınıza çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Nereye gidiyorsun Şahin?
Kuşlara götüreceğim. Kuş götüreceğim. Kuş gitmez.
Kuşlar gitmez mi?